Hırvatistan'da açılan Ayasofya Fotoğrafları sergisi Ayasofya'nın eşsiz tarihini ve sanatını gözler önüne seriyor. Türkiye ile Hırvatistan'ın kültürel işbirliğiyle gerçekleşen bu sergi insanlığın ortak mirası olan Ayasofya'nın büyüklüğünü ve manevi değerini sanatla yansıtıyor.
Hırvatistan'da tarihten sanata uzanan Ayasofya Fotoğrafları sergisi açıldı. Sisak kentindeki Recep Tayyip Erdoğan İslam Kültür Merkezi'nde açılan sergide fotoğraf sanatçıları İzzet Keribar ve Mehmet Özçay'ın eserlerinden oluşan Ayasofya fotoğrafları sergilendi. Ayasofya'nın ışığında kültürel köprüler kuran bu eserler, ziyaretçilerini Ayasofya'nın ruhunu yansıtan karelerle estetik ve manevi bir yolculuğa çıkardı. Sergiyi Türkiye'nin Zagreb Büyükelçiliği, Zagreb Yunus Emre Enstitüsü ve Hırvatistan İslam Birliği ortaklaşa organize etti. Serginin açılışına Türkiye'nin Zagreb Büyükelçisi Nurdan Erpulat Altuntaş, Hırvatistan İslam Birliği Başkanı Aziz Hasanovic'in yanı sıra yerel yetkililerle çok sayıda davetli katıldı. Fotoğraf sergisinde Keribar ve Özçay'ın objektiflerinden Ayasofya'nın tarihi ve estetik değerini yansıtan eserler ziyaretçilerle buluştu. Ayasofya'yı Kebir Camii Şerif'in dış ve iç mekanından detayların yer aldığı 30 fotoğraf sergiye katılanların beğenisini kazandı. Serginin açılış konuşmasını Zagreb Yunus Emre Enstitüsü Müdürü Fuat Korkmaz yaptı. Korkmaz konuşmasında Ayasofya'nın insanlığın ortak değeri olduğunu kaydederek sanat yoluyla yapının büyüklüğüne ve manevi değerine tanıklık ettiklerini ifade etti.